Herkese bir yeni günden ve bir yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Matematik çözeceğim şimdi. Köklü sayılardayım. Yine hala devam ediyorum buna. Şimdi bunu çözeceğim ama bundan önce size bir konudan bahsetmek istiyorum. Bebeğimle nasıl çalışıyorum arkadaşlar? Bir keresinde çok kolay olmuyor. Bunu söylemek istiyorum. Şu anda ben matematik, paragraf ve tarihte ilerliyorum. Başka ek bir ders çalışmıyorum. Önce matematiği aradan bir çıkarmak istiyorum. Biliyorsunuz ki ben hiç matematik çalışmadım bugüne kadar. İlk defa matematik çalışıyorum. O yüzden bu 7 adımda temel matematik kitabı ile ilerliyorum. Çok sevdim. Evet, güzel. Şu an için yapabiliyorum. Ya yapamadıklarım var mı? İlla ki var. Takıldıklarım tabii ki oluyor ama bu matematik olmadan olmayacak diye düşündüğüm için matematik çalışıyorum arkadaşlar. Yani en azından bana 6-7 tane yapsam bana yetecek. Yani yeter diye <laughs> düşünüyorum inşallah. Bu arada ben hem AGS'ye gireceğim hem de KPSS'ye gireceğim arkadaşlar. KPSS'ye neden giriyorum onu da söylüyorum. Biliyorsunuz ki ben çocuk gelişimi mezunuyum, lisans. O yüzden de çocuk gelişimi uzmanlık olarak da işte hastanelerde, sosyal hizmetlerde falan çalışmak da isterim. O yüzden KPSS'ye de gireceğim. Bu yüzden hem KPSS hem de AGS odaklı gidiyorum. Zaten KPSS ile aynı. Sadece KPSS'de dil bilgisi var. Böyle çalışmaya çalışıyorum. Geometri asla yapamam bu arada. O yüzden geometri çalışmıyorum. Şimdi kızımla nasıl çalışıyorum ondan bahsedeyim. Şu an için ben ailemin yanındayım arkadaşlar. Yaklaşık bir ay olacak neredeyse. 21'inde tam bir ay olacak. Buradayım. Sırf ders çalışmak için geldim buraya. Hem kızımın kontrolü var İzmir'de. Onun için geldim. Hem de dediğim gibi kızıma bakan birisi olsun ki biraz en azından şu matematiği bitireyim burada. Evde daha rahat edeyim diye düşündüm. O yüzden şu an buradayım. Buradayken matematiği bitireceğim. Eve gittiğim zaman <sighs> tarihte de Osmanlı'ya kadar gelmeyi düşünüyorum burada. Az kaldı zaten. Osmanlı'ya da evde başlarım diye düşünüyorum. Ya da burada başlarım, bir şekilde ilerletirim, bilmiyorum. Dediğim gibi burada şu anda kızıma bir şekilde bakıyor annem, işte kardeşim, ablam falan var. Kardeşim zaten sınavı var. O çok şey yapamıyor ama yine de bana yardımcı oluyorlar dediğim gibi. Bunun ışığı gelip gittikçe şey oluyor. Tabletin ışığından faydalanıyorum da. O yüzden de şu an bu şekilde ilerletiyorum. Evde nasıl çalışıyordum ondan da bahsedeyim. Evde de sadece Neslihan uyuduğu zaman mesela akşam ben onu saat 9, 9.30 gibi yatırıyorum arkadaşlar. Ondan sonra kendime ayırıyorum.
Saat 12, 12.30'a kadar kendim çalışıyordum. Sabahları da birlikte kalkıyoruz zaten. 8-8.30 arası kalkıyor. Bu aralar 7, 7.30 arası kalkıyor ama evdeyken 8-8.30 gibi kalkıyordu. Onunla birlikte kalkıyoruz, kahvaltımızı yapıyoruz. Ondan sonra eğer durursa, kendi başına oynamak isterse, genelde benim kızım tek başına oynamak istemiyor. İlla ki benimle oynamak istiyor. Daha çok küçük biliyorsunuz zaten. O yüzden ondan vakit bulduğum zamanlarda yemeğim de varsa, yemeğimi de yapmışsam çalışmaya çalışıyorum. Yine gündüz uykusunda. Yani gündüz uykuları da benim kızımın çok uzun değil. En fazla yarım saat uyuyor. Yani onu da düzeltmeye çalışıyoruz şu anda. 2 saat uyuması benim için çok çok iyi oluyor. Bütün işlerimi halletmiş oluyorum. Gündüz sürecinde benim kızım ilk uykusuna yattığı zaman ilk işim paragraf çözmek oluyor arkadaşlar. Ondan sonra da devamında akşamları genelde matematik çalışıyorum ve tarihten video dinliyorum. Tarih video dinlememi de eğer ikinci uykusunda yine uzun uyursa 40 dakika, 40 dakika benim için uzun arkadaşlar. Yarım saat 40 dakika. O zaman tarih dinliyorum. Böyle bu şekilde ilerletiyorum. Tekrarlarımı da, tarih tekrarını mutlaka her gün yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü tekrar yapmadığım zaman bütün bilgiler aklımdan çıkıyor. Of, çok hızlı konuştum. Dediğim gibi bu şekilde ilerletmeye çalışıyorum. Zaten aranızda anne olanlar vardır. Beni çok iyi anlar. Böyle sizlere bunlardan bahsetmek istedim. Yorumlarda yine sormak istediğiniz bir soru olursa cevaplarım. O zaman şimdi matematik çalışmaya devam edeyim ben. Yine Nesliş'i uykuya yatırdık çünkü. O sırada ne çözebilirsem benim için kârdır. Şimdi ilk önce dinleyeceğim videosunu, sonra kendim çözeceğim. Soru çözümlerini dinlemiyorum ben. Sadece şu kısımda konu anlattığı kısmını dinliyorum. Ondan sonra sorularını kendim çözüyorum. Böyle.
Evet, tekrardan merhabalar. Şimdi ne yapacağız? Derecesi farklı olan köklerde işlem yapacağız. Çarpma ve bölme işlemleri, toplama yapılamaz zaten. Derecesi farklı köklerin, bilginiz olsun. Şimdi burada da şöyle bir durumumuz var. Onu da verelim isterseniz. Şuradan bahsediyoruz. Bu aslında köklü sayıda denklem çözümünde de anlatacağımız bölüm. Burada da değinirim. Şimdi bir kökün derecesi m kaçsa bilmiyorum artık. Üzerinde a üzeri n varsa biz bunu hiç dışarı çıkmıyorsa, çok zor durumda kalmışsa, kafamıza silah dayanmışsa, artık yapamayacak çaremiz yoksa, bunu yapmadan atanamıyorsak şunu yapıyoruz. M'ye payda atıyoruz. A üzeri son çare n bölü m yapıp sayıyı kökten çıkarmış oluyoruz. Anlaşıldı mı? Bak, A üzeri n bölü m yapıp sayıyı kökten dışarı çıkarmış oluyoruz. Burada derece büyük olunca bunu yapılır arkadaşlar. Her zaman yapılmaz. Derece büyükse yapılır. Küçük derecede bunu yapmak çok bir şey katkı sağlamıyor. Burada şimdi sadeleştir aslında da kafan karışıyorsa burayı 5 üzeri 6 bölü 3 yap.
Artık bizim kanalımız. Bugün sizlerle beraber kahve içeceğiz.
Bir de tatlı. Bunun adı ne San Sebastian?
San Sebastian.
Böyle burada kitaplar falan var şurada.
Kafamı çekip Beyza'nın tariflerini bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, videonun kapanışını yapmaya geldim. Dün çok fazla çalışamadım. Kök sayıları bitiremedim. Son 3 testim var. Aynen 3 testim var. Onları da bugün çözüp köklü sayıları bitireceğim. İşte dün yemeğe misafirler gelince çok fazla dediğim gibi çalışamadım. Onlarla birlikte dışarı çıktık falan. Kardeşimin arkadaşı vardı. Dışarı çıktık. O yine size biraz çektim. Orayı koydum mu koymadım mı bilmiyorum. Böyle yine dediğim gibi videomu beğenirseniz ve hype puanı verirseniz çok mutlu olurum. Instagram hesaplarımı da açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan beni takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.